Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Daha önce sizinle birlikte 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı ile ilgili konuşmuştuk. Ne olmuştu o gün? Mustafa Kemal Atatürk İstanbul'dan Bandırma vapuruna binerek Samsun'a gitmişti. Evet, Samsun'a gitmişti. Özgürlük ve bir milletin kurtuluşu için Samsun'a kadar gitti. Nasıl siz çocuklara 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı armağan ettiyse o günü de 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı gençlere armağan etti. Gençler o gün bando takımlarıyla işte dans ediyorlar, bando takımları çalıyor, müzikler çalıyorlar, trampetleri çalıyorlar, borazan çalıyorlar, dans ediyorlar, şiirler söylüyorlar, şarkılar söylüyorlar. Çok eğlenceli bir gün oluyor o gün. Bugün sizinle birlikte dev bir Türk bayrağı yapacağız. Bunu nasıl yapacağız biliyor musunuz? Bu su ile. Evet, Bandırma vapurumuzu kenara alalım. Ve suyumun içine ne döküyorum biliyor musunuz? Piril ya da bebek şampuanı varsa bebek şampuanı olabilir. Ama bebek şampuanı çok daha iyi olur. Daha sağlıklı ellerimiz için. Ama bende bebek şampuanı yok. Piril kullanıyorum. Evet. Bu şekilde döküyorum. Ve sonra elimle şu şekilde köpükler çıkarmaya çalışıyorum. Evet. Evet, ben köpüğümü oluşturdum ve şimdi kırmızı boyamı alıyorum. Böyle kırmızı renk boyamı aldım ve bu şekilde köpüğümün üstünü kırmızıyla boyuyorum. Aa, aranızda bence köpük nasıl kırmızı renk olur öğretmenim diyenler vardır belki de. Bence deneyin ve görün çocuklar. Bakın köpüğümü ve çok kolay boyanıyor ve çok eğlenceli. Şu an ben biraz hızlı hızlı yapıyorum ama siz daha yavaş yapabilirsiniz ve istediğiniz resimleri de çizebilirsiniz. Şu an Türk bayrağı yapıyorum ama sizler istediğiniz resimleri üzerine yapabilirsiniz. Ben örneklerini gösteriyorum. Tasarlamasını daha farklı yapabilirsiniz sizler. Bakın oldu mu kırmızı renk? Evet.
Evet, galiba kırmızı oldu. Bunu kapatalım. Evet, şimdi sıra neye geldi? Neyini yapacağız? Neyini? Beyaz neyi vardı? Ay ve yıldızı vardı. Hemen beyaz ay ve yıldızını yapalım. Evet. Dağ başını duman almış, gümüş dere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. La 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 la, sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Bu gökdeniz nerede var, nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. La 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 la, sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. <laughs> Evet, ben bayrağımı oluşturdum. Sizler de bu şekilde köpüğün üstüne bayraklarınızı yapabilirsiniz. Sizlerden de bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.